Saygıdeğer Bakanım, değerli valimiz ve çok kıymetli Kenan Işık'ın, rahmetli sanatçımızın ailesi ve sanatçı dostları, sanat ve kültür camiasının çok kıymetli şahsiyetleri. Bugün çok değerli tiyatro ve seslendirme sanatçısı, sunucu, gazeteci, kültür insanı Kenan Işık'ı kaybetmenin büyük üzüntüsü içerisindeyiz. Kenan Bey toplumun her kesimi tarafından sevilen, saygı gören ve takdir edilen bir insandı. Gerek sahne üstünde gerek kamera arkasında birbirinden başarılı birçok çalışmayla gönülden insanların sevgisini kazanmıştı. Oyunculuğunun yanı sıra yönetmenliği, yazarlığı, sanat çalışmalarıyla birlikte TV sunuculuğu da ayrı bir yer almıştı yaşamında ve özellikle kendisini ekranda tanırken ve daha iyi tanırken sadece bir programla insanlara ne kadar güzel mesajlar, topluma ne kadar kıymetli anekdotlar sağladığını bir yarışma programından bile o kısacık diyaloglarla inanılmaz dersler veren, inanılmaz katkılar sunan bir insandı. Tabii o etkileyici sesi, beyefendi tavrı hiçbir zaman aklımızdan çıkmayacak. Çok yönlü bir insandı. Bir başka yönü gazetecilik. Ama bizim için çok özel bir tarafı da bu şehre hizmet etmiş olması. Bu şehrin kadim İstanbul Büyükşehir Belediyesi şehir tiyatrolarının genel sanat yönetmenliğini de üstlenerek güzel kentimize de hizmet sunan değerli bir hemşerimizdi. Kendisine minnettarız. Ne yazık ki 10 yıl önce yaşamış olduğu beyin kanaması ve süresince 10 yıl boyunca açıkçası hep kendisinden iyi bir haber alma dileğinde bulunduk. Eminim milyonlarca insanımızın duası onunla olmuştur. Ama ne yazık ki aramızdan ayrıldığı haberini hep beraber aldık. Bugüne kadar hayatımıza kattığı bütün güzellikler için Kendisine yürekten teşekkür ediyoruz. Az önce ailesi adına konuşan kıymetli oğlunu dinlediğimde bir evlat olarak babasını anlatırken hissettiklerini ve tariflerini ne kadar güzel bir şey ki aslında milletçe birlikte hissetmişiz. Bazen bir sanatçının ortaya koyduğu sanat performansının bu kadar hayatına iz düşüm şeklinde yansımasını beklemeyebilirsiniz ama o hem beyefendiliği hem milletine olan sevgisini ama aynı zamanda insana dair olan sevgisini ailesiyle yaşadığı gibi bizimle yaşamış. Bunu hissettirdi ve bu çok kıymetli. Bu yönüyle her kesimden insanın, tüm Türkiye'nin takdirini ve sevgisini kazanan bir insan yine açıkçası bugün de hepimizi ortak bir duyguda birleştirdi. Hepimiz çok üzgünüz ve kederliyiz. Kenan Işık'a rahmet diliyoruz. Değerli ailesine, sevenlerine, kültür sanat camiasına sabırlar diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun, mekanı cennet olsun.